Değil misin ya?
Kayıtlı bir şeyim var mı? Ceza makbuzunu yırttın.
Ya olması mı gerekir?
Farkındaysan kamera açık dedim.
Allah Allah, Allah Allah.
Söyledim sana kamera kaydediyor diye.
Ya olabilir ama.
Ceza makbuzunu yırttın. Bak beyefendi, ceza makbuzunu yırttın.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya yapmayın ya. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Bir dakika birader, yani yapmayın ya bunu. Allah ne kadar meraklısınız ya. Hiç ortada bir şey yok ya. Niye çekiyorsun kardeşim? 57 yaşında bir sürücüyüm. 57 yaşında. Çocuğuna iyi biliyorum. Ama ben yani kardeşim bak o kadar izah ettim.
Neye göre?
Ben senin bunu yazacağına ihtimal bile vermedim ya.
Yolcu almıyorsun.
Ama ben sana hiç
Ben sana söylüyorum kayıtlı bir şeyin var mı diye. Yok diyorsun.
olması mı gerekir benim kayıtlı bir şey?
Ama olması lazım kardeşim. Sen yolcuyu almama gibi lüksün yok. Yolcu seçme gibi bir lüksün yok. Yapma o zaman bu işi.
Abi yolcu seçmedim ki.
Bakın çok ısrar ederseniz ticari kartınızı iptal ettireceğim.
Memur Bey tamam.
Duydun mu beni?
Ben lütfen özür diliyorum ama yani bak ben hiç kötü bir şey söylemedim.
Olmaz öyle bir şey. Özür dilemeyle başka bir şey yok yani.
Ben de şikayetçi olurum ya. Bunun yolu var açık ya.
Kağıdı yırtma bak.
Ya yırtarım ederim abi, bak bu şey değil. Altına imza atmadığım sürece alırım, o ceza bana çıkacak öderim yani. Ya niye çekiyorsun ya? Rahatsız mısın sen ya? Allah Allah.
Burada iki tane şoför var zaten. Biri mal sahibi, biri benim.
Niye ruhsatın kapalı o zaman?
Efendim?
Niye ruhsatın kapalı?
Ya mal sahibinin ruhsatı olmadan ben nasıl şey yapacağım?
Yani ben ne yapayım?
Yani arabanın ruhsatı olmadan iki tane şoför var. Mal sahibi bu. Bir de ben şoförüm.
Belediye ile görüştünüz mü? Belediye ne diyor?
Hayır, kapalı değil. Yazdın mı abi şimdi? Vicdanına yazdın mı abi şimdi?
Bakın beyefendi ben anlatamadım.
Abi araba, ben de diyorum ki arabanın ruhsumu şoför mal sahibi olmadan ruhsum çıkmaz zaten.
Şuraya bir imza.
Bu arabada üçüncü şoför lazım o zaman. Sana onu söyleyeyim.
Yaptırsana ya. Yaptır da işte.
Ben imzalamıyorum abi bunu. Ben hak etmediğim şeyi niye imzalayayım ya? Ben hak etmediğim şeyi niye imzalayayım ya?
Aracında Ayhan Bey, değerli bir şey varsa al onu. Al bunu.
Hepsi değerli, arabamın hepsi değerli benim.
Araban otoparka alacağız Ayhan.
Arabamın hepsi değerli benim abi.
Değerli bir şey.
Ben arabanın içinde yapayım. Ben de bağlı abi o zaman. Ben de bağlı. Ben şoför adamım diyorum, araba mal sahibi bu.
Eksikliğinden iki ceza yedim. Arabada iki araç bulunmak zorunda. Tamam, doğrudur. Biri mal sahibi, biri de benim. Bu arabada iki şoför lazım değil mi? Tamam, gerekli. Ama arabada iki şoför var zaten. Biri mal sahibi, biri benim. Üçüncü şoför gerekli değil ki buna. Bu kadar.
Cezanız ne kadar?
Artı çekici parası.
Şu anda arabanız bağlanacak yani.
Araba bağlanıyor şu anda.
Kaç gün trafikten ben?
İlk gün, ilk olduğu için bir gün.
Adınız soyadınız?
Ayhan Uykucu.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Bunu verin.